Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine Küçük Emir'le birlikte Brookhaven'a yeni gelen güncellemeye bakacağız. Arkadaşlar gerçekten manyak bir güncelleme gelmiş, çok güzel şeyler gelmiş, hepsine bakacağız. Küçük Emir hoş geldin videoma.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar. Aa, düştüm.
Küçük Emir aşağı düştü arkadaşlar. Dur ben bir kurtarayım onu. Neredesin Küçük Emir? Allah, ben de düştüm. Arkadaşlar bugün dediğim gibi Brookhaven'a yeni gelen güncellemeye hep birlikte bakacağız. Gerçekten çok güzel şeyler gelmiş. Ben de hiç incelemedim ama güzel bir güncelleme olduğuna eminim arkadaşlar. Hemen başlayalım o zaman.
Arkadaşlar bu arada bu videoda yine sizlere bedava Robux veriyoruz. Robux istiyorsanız şu anda kanala abone olun, videoyu beğeni atın ve yorumlara Roblox isminizi yazın.
Aynen öyle arkadaşlar, bu kadar basit, bu kadar kolay. Küçük Emir de biliyorsunuz bir kanal açtı. Küçük Emir'in kanalına abone olabilirsiniz. Şu anda ekranda çıktı. Gördüğünüz gibi Küçük Emir'in kanalına abone olabilirsiniz. O da çok güzel videolar yapıyor orada. Şimdi arkadaşlar bu güncellemede ne eklendi? İlk öncelikle bu güncellemede yeni gemiler eklendi. Şöyle bir araba çağıralım arkadaşlar. Bu güncellemede yeni gemiler eklendi dediğim gibi. İlk öncelikle bu gemilerimize bakalım. Onun dışında başlıkta da yazdığı gibi arkadaşlar Pet Shop da eklendi. Yani evcil hayvan mağazası da eklendi. Veteriner falan çok garip şeyler eklenmiş. Bunların hepsine bakacağız. Nasıl gözüküyor hepsini göreceğiz. Şimdi arabamızın hızını fullleyelim ve arkadaşlar şöyle denize doğru gidelim çünkü denizde çağıracağız tabii ki gemileri. Allah, arabayı bozduk, bir dakika, hop tamamdır. Şöyle denize geldik arkadaşlar. Şöyle arabamızı burada durduralım, tamamdır. Artık suya geldiğimiz için burada yeni gemilerimizi çağırabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın, zaten bizim biliyorsunuz bir sürü böyle gemimiz vardı. İşte vapurumuz vardı, işte teknemiz vardı, garip garip şeyler vardı ama bu sefer gerçek bir korsan gemisi Brookhaven'a eklendi. Bildiğiniz korsan gemisi geldi arkadaşlar oyuna, yani korsan gemisi diyorum sizlere. O zaman şöyle denizin biraz daha ortasına gidelim ve dinleyelim. Küçük Emir, hazır mısın?
Ya boğuluyorum boğuluyorum. Dur daha derine gitme.
Küçük Emir senin boyunu açtı burası arkadaşlar. Benim de kafamın tam hizasında ama bir dakika Küçük Emir biraz bir süre boğulma, sana gemiyi çağırıyorum hemen. Ve arkadaşlar ooo bakalım gemimiz nerede? İşte burada gemimizi bulduk arkadaşlar. Bakın gemimiz burada ve çağırdım. Allah, Küçük Emir bu ne?
Eyvah, hemen tırmanmam lazım.
Oha, Küçük Emir bayağı güzel gözüküyor. Bir dakika şöyle bir genişten bakalım arkadaşlar gemimize, bir şey diyeyim mi? Of Küçük Emir çok güzel değil mi ya?
Gel gel arkama gel, burada bir poz verelim seninle.
Oo arkadaşlar burada bir poz verelim o zaman Küçük Emir'le, bak merhaba. <laughs> Ne güzel oldu arkadaşlar, şuna bak. Titanic pozu verdik arkadaşlar, Titanic. Bakın
Bak bak çok güzel duruyorum. Baksana çok güzel durmuyor muyum? Korkunç ama bir anda düşebilirim.
Küçük Emir havada uçuyor arkadaşlar. Baksanıza ya, bu gemide Küçük Emir havada uçuyor.
<laughs> Fena bir gemiymiş bu.
Evet arkadaşlar bayağı sevdim bu gemiyi. Gerçekten çok güzel bir gemiye benziyor. Şimdi bir dümene bir geçelim arkadaşlar. Of, kontrolü de güzel ha. Oo Küçük Emir bayağı güzel ha.
Oha, sürebiliyor muydun? Ben yeni öğrendim.
Evet o zaman arkadaşlar yelkenleri kaldıralım. Yeni gemimiz. Of şuna baksanıza, burada bir kuru kafa işareti var. Şimdi bir durduralım arkadaşlar, sürmeyelim şu anlık. Şimdi bakın arkadaşlar gemimizin gördüğünüz gibi bu şekilde siyah siyah bayrakları var, tamam mı? Rengini değişme deyince sonra burada arkadaşlar toplar var. Bakın bu şekilde top var arkadaşlar. Bunlarla gemi savaşı yapabiliriz Küçük Emir. O zaman seninle bir gemi savaşı yapalım ya bu videoda.
Tamamdır, ilk önce gemiyi inceleyelim sonra ama ben yenerim, haberin olsun bak.
Öyle olsun Küçük Emir, sen öyle san. Arkadaşlar bakalım başka bir şey var mı bu gemide? Ya bu ya, gemi yani küçük bir gemi. Bir tane daha gemimiz var, onu da bakacağız. Bu gemi bayağı güzel. Şimdi Küçük Emir sen gemiyi sür bakalım, ben bir gemiyi inceleyeyim.
Tamam bak sana bir taktik vereceğim. Ben gemiyi sürerken Şu ortada zıplamayı dene, tamam mı? Çok güzel bir şey oluyor.
Tamamdır Kaptan Küçük Emir. O zaman arkadaşlar bir şey diyeyim, bayağı güzel. Bakın mesela şurada düşmanlar var. Pat! Şöyle bir tane vuracağım mesela buradan. Allah, vuramıyorum. Niye vuramıyorum? Gemiyi sürerken vuramıyor muyuz? Yo, vurabiliyoruz ama zor arkadaşlar. Birazcık zorlamak.
Tamam, şimdi böyle zıplamayı dene bakalım ne olacak ben sürerken.
Arkadaşlar bakın bu tuşlara tıklamak çok zor bu arada. Bunlara zor tıklıyoruz. Birazcık yapamamışlar sanki bunları. Bak bunu sevmedim. Zıplamayı deneyeyim Küçük Emir. Şöyle zıplıyorum. Aa, ne oluyor Küçük Emir? Allah!
<laughs> Nasıl değiştin ama?
Arkadaşlar ya bakın bu arkadaşlarınızı trollemek için çok iyi bir taktik olabilir. Bakın gemi sürülürken zıplarsanız böyle uçuyorsunuz. Hadi bir daha deneyelim Küçük Emir. Bir daha bir daha hadi tekrar.
Şimdi çok hızlı gideceğim o zaman. İyi ayarla kendini.
Tamamdır, hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle zıplıyorum ve bakın <laughs> çok güzel be.
<laughs> Çok güzel oluyor ya. Az önce ben de öyle düştüm zaten.
Evet evet arkadaşlar, şimdi gemimize binelim. Hemen bu geminin yanına bir gemi daha çağıracağım arkadaşlar. Yeni diğer gemimiz, bu gemi paralı bir gemi. Gördüğünüz gibi Vehicle Pack'e ihtiyacınız var. Yani şuna ihtiyacınız var arkadaşlar. Şu Vehicle Pack değil, Bot Pack. Bot Pack alırsanız arkadaşlar, bunu alırsanız size bu gemiyi veriyor. Bende var gördüğünüz gibi. Şimdi bu gemiyi de şöyle buraya çağırıyorum arkadaşlar. Bu gemi de beyaz yelkenli bir gemi. Gördüğünüz gibi şöyle karşılaştıralım. Bakın bunun yelkenleri beyaz. Yani bu gemi iyi adamlar için, bu gemi ise kötü adamlar için. Şimdi bir bakalım arkadaşlar, bu gemi çok daha büyük duruyor. Küçük Emir bir gel bakalım bu gemiye de. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın bunun da topları bayağı güzel. Bunun topları bayağı daha da güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle içeriye bakalım. Aa Küçük Emir sen ne yapıyorsun burada?
Ya rahatsız etmesene beni ya. Kitabımı okuyorum, ders çalışıyorum ya ben.
Arkadaşlar Küçük Emir ders yakalarken bastık yanlışlıkla. Ders çalışırken bastık. Arkadaşlar Küçük Emir ders çalışırken bastık yanlışlıkla. <laughs> Şimdi bakın. Bu geminin de böyle ucu var arkadaşlar. Bu geminin beyaz yelkenleri bayağı güzel ama siyah daha güzel gibi. Şimdi bu geminin alt katı da var arkadaşlar. Bakın ooo dümen falan da güzel. Bu gemi bayağı iyi ya. Harbiden diğerine göre çok daha büyük. Alt katına bakalım arkadaşlar şöyle bu geminin. Alta indiğimizde bakın burada da toplar var gördüğünüz gibi. Bu toplarla karşı ateş edebiliyoruz. Şöyle biraz karşıya vursam ne olur acaba? Şöyle vursam denk gelmiyor ki. Bakın burada da toplar var arkadaşlar. Burada böyle küçük bir oda gibi bir şey var. Buraya girebiliyor muyuz? Şöyle oturup buraya girsem arkadaşlar, yok şu anlık giremiyoruz buraya. Burada küçük bir oda gibi bir şey var. Sonra burada toplarımız var. Burada garip bir hapishane var. Oo Küçük Emir tutuklandın.
Aç kapıyı lütfen, aç şu kredi kartıyla aç şu kapıyı.
Açmam Küçük Emir, sen bundan sonra oradasın. Neyse neyse acıdım arkadaşlar, açayım. Bakın burada güzel bir hapishane yapmışlar. Böyle küçük bir hapishane var arkadaşlar. Burayı gerçekten sevdim. Bayağı güzel gözüküyor. Bayağı hoşuma gitti açıkçası. Şimdi ben Küçük Emir tekrar kapatayım derken kaçtı ya. <laughs> Neyse.
<laughs>
Neyse neyse. Bakın bu gemiyi de bayağı sevdim. Şimdi bu geminin rengini falan değişsek nasıl olur acaba? Şöyle arkadaşlar dümene hemen geçelim. Şöyle rengi bir değişmeyi deneyelim bakalım. Şöyle yeşil renk yapıyorum mesela. Aa bakın yelkenlerin rengi değişti. Şimdi kırmızı yapalım arkadaşlar. Bizim rengimiz kırmızı çünkü. Bakın bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir şey yaptık. Bu arada orada Küçük Emir için de bir oturma yeri var gördüğünüz gibi. Küçük Emir de oraya oturdu. Şu an gemimiz bu şekilde. Bakın kırmızı yelken yaptık. Siyah da yapabiliriz böyle arkadaşlar. Bakın siyah çok sevdiyseniz böyle de yapabilirsiniz. Biz kırmızı yapalım. Gemi bayağı güzel gözüküyor. Bayağı sevdim. İçerideki kitaplıklar falan da güzeldi. Oraya çok bakmadık. Bir duralım bakalım oraya. Bakın arkadaşlar içeride bu şekilde böyle bir oda daha var. Küçük Emir'in kitap okuduğu oda. Burada kitaplıklar var arkadaşlar ve burada böyle bir kaptan koltuğu var. Böyle kaptan arkadaşlar burada oturup buradaki harita planına bakabiliyor. Gördüğünüz gibi burada harita var arkadaşlar. Böyle bir deniz haritası gerçekten güzel gözüküyor. O zaman Kaptan Küçük Emir sen de bir sonraki yerimize gidelim mi?
Baksana ben buraya gizlendim gizlendim.
Oo arkadaşlar bakın buralarda da durabiliyorsunuz. Buralarda da böyle gidebiliyorsunuz eğer isterseniz. Burada oturma yerleri de var. Baya güzel ya. Çok sevdim bu gemileri arkadaşlar. Yani Brookhaven'daki en iyi gemiler olabilir. Çünkü bakın bakın bu gemi de mesela bayağı iyi arkadaşlar. Bu gemi de bayağı iyi. Bunu da çok seviyorum ama bu Korsan gemileri çok daha iyi olmuş. Çünkü bunlardan ateş bile edebiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bayağı iyi gerçekten. Harbiden hoşuma gitti. Küçük Emir, gemimi niye kaçırıyorsun?
Dur dur, şimdi sana bir teklifim var. Seninle gemi savaşları yapalım mı?
Yapacağız Küçük Emir. Şöyle ben o zaman sana ateş etmeye başlıyorum. Bakalım senin gemini yıkabilecek miyim arkadaşlar? Bunlarla gemi yıkamıyoruz galiba ama yine de bu şekilde güzel bir animasyonu var. Bence hoş gözüküyor ya.
Bir şey diyeceğim ya, bekle, benim gemimde silah atıcı yok. Dur dur, ateş atamıyorum sana.
Vallahi öyle oldu Küçük Emir. Gel şimdi gemiye, ben seni bir kıyıya götüreyim.
Tamamdır, geliyorum yanına, geliyorum, dur bakalım.
Bu arada arkadaşlar geminin üstünde böyle bir yer de varmış. Buraya da tırmanabiliyoruz. Bakın oraya da bir bakalım. Şurada arkadaşlar bu şekilde buradan buraya böyle dümdüz tırmanabiliyoruz. Bayağı güzel gözüküyor. Buraya da böyle tırmanabiliyoruz. Aa, tersten tırmanmışız. Şöyle tırmanalım. Bakın burada da arkadaşlar böyle geçip dürbünle insanları izleyebileceğiniz bir yer var. Bakın mesela dürbünü aldık arkadaşlar. Bu şekilde etrafa bakıp buradan düşmanlarınızı izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle bir yer var arkadaşlar. Bu da bayağı güzel gözüküyor. Burası da gözcülük için bayağı iyi. Şimdi buraya buradan gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Pet Shop'a gidiyoruz. Pet Shop'ta bakalım neler gelmiş. Nasıl bir Pet Shop yapmışlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Allah, canavar kamyonu devirdik valla. Çok hızlıyız. Hop geldik. Bura mıydı? Yok, diğer taraf. Diğer taraf. Yanlış geldik arkadaşlar. Bakın bu okulun bu tarafta. Şimdi burada durmamız lazım. Şimdi burada arkadaşlar biliyorsunuz bir tane dişçi var. Bakın burada bir dişçi var. Bu dişçinin sol tarafı zaten sol taraf dişçi. Bakın bu taraf dişçi. Burası dişçi. Buradaki sağ tarafa geldiğimizde arkadaşlar burada yeni iki tane seçeneğimiz var. Buradaki shelter zaten vardı. Şu ikisi yeni arkadaşlar. Birisi hayvan hastanesi. Diğeri de arkadaşlar veteriner. Şimdi bunlara bakacağız. Yani benzer terimler, benzer şeyler ama bir bakalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde tuşa bastım ve tamamdır. Şimdi bakalım ne olacak. Bakın bu şekilde böyle hayvan hastanesi yazıyor arkadaşlar. Şimdi içeriye girdik ve burada gördüğünüz gibi burada direkt böyle bir ilan var. Bir evcil hayvan sahiplenin diyor. Bir hayat kurtarın diyor arkadaşlar. Bu şekilde evcil hayvan sahiplenme şeyi koymuşlar. Tabelası koymuşlar. Sonra etraf bayağı güzel gözüküyor. Burada diyor ki bağlantı diyor, sahiplen ve sevgi diyor. Bu şekilde güzel bir söz yazmışlar ve burada küçük kediler var. Gördüğünüz gibi bunları istediğimiz gibi sahiplenebiliyoruz. Burada küçük küçük kediler var. Sonra burada küçük Emir var. Küçük Emir, sen de mi hayvansın?
Miyav miyav.
Arkadaşlar Küçük Emir kendini kedi sanıyor. Ben en iyisi onu oraya hapsedeyim. Bakın burada güzel kediler var arkadaşlar. Ama bu ortadaki kediyi hiç beğenmedim. Çok çirkin bu.
Gel lan buraya, gel lan, seni ısıracağım. Miyav miyav.
Küçük Emir git başımdan ya, Allah Allah. <laughs> Bakın burada arkadaşlar çok güzel hayvanlar var. Bunlar bayağı tatlı. Sonra bunları alabiliyoruz bu arada galiba. Aynen, bakın burada başka hayvanlar da var. Burada da yine evcil hayvan sahiplenme tabelaları var. Burada çok güzel kediler var arkadaşlar. Buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde tıklayıp istediğimizi alabiliyoruz arkadaşlar. Bakın bu kediyi aldık ve bu kedi hareket ediyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde gözleri falan kapanıyor kedinin. Bakın arkadaşlar göz kırpıyor kedi bana. Küçük Emir çok tatlı değil mi ya? Şuna bak.
Ben daha tatlıyım, baksana, miyav miyav miyav.
Ya Küçük Emir sen kedi bile değilsin ya, Allah Allah. Bakın burada bir kedi daha var arkadaşlar. Bakın burada bir kedi daha var. Bu da çok güzel gözüküyor. Böyle göz kırpıyor bu da. Sonra burada kedilerin böyle kafesleri de var. Bunları da alabiliyoruz. Bakın bunun da içinde bir kedi var arkadaşlar. İstediğimizi bu şekilde alabiliyoruz bu kedilerin, hayvanların. Ondan sonra burada köpekler de, bunlar köpekmiş bu arada. Bakın bu kocaman köpekleri de böyle alabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar da koca köpekler. Şimdi bunu değiştirelim bakalım ne olacak. Veteriner yapalım arkadaşlar. Buradan çıkmamız lazım önce tabii ki. Veteriner yapalım şöyle. Veteriner yaptım arkadaşlar. Bakalım veteriner nasıl?
Veteriner, veteriner hastanesi yazıyor burada da şimdi. İçeriye girdik. Bakın burada arkadaşlar bir bekleme yeri var ilk öncelikle. Buraya oturup bu şekilde bekleyebiliyoruz tabii ki. Sonra buradan randevu alabiliyoruz. Bakın burada veteriner hastanesi yazıyor. Yine burada evcil hayvan sahiplenme tabelası da var. Buradan böyle kağıt falan filan alıp arkadaşlar böyle imzamızı atıp evcil hayvan sahiplenebiliyoruz. Bu şekilde böyle bir yer var arkadaşlar. Burası giriş. Şimdi içeriye girelim. İçeriye girdiğimizde burada tabii ki ellerimizi yıkama yeri var arkadaşlar. Temiz olmamız lazım. O yüzden buradan ellerimizi yıkayabiliyoruz. Sonra buradaki odaya girelim. Buradaki odada yine böyle evcil hayvan sahiplenmek için arkadaşlar yerler var. Tabii ki bunlar hasta hayvanlar. Bunlara veterinerler bakıyor. Bu şekilde buralarda da evcil hayvanlarımız var arkadaşlar. Mesela şu kediyi alalım elimize. Bakın çok tatlı değil mi? Acayip tatlı gerçekten. Şimdi bakalım arkadaşlar yan odada ne var? Yan odada da bu şekilde evcil hayvanları tedavi etmek için bir yer var. Bunları koyabiliyor muyuz buraya? Koyamıyoruz galiba. Küçük Emir sen kedi değilsin. Ne yapıyorsun ya?
Ya benim kedi olduğumu inan artık. Bak ben kediyim işte. Burada uzanıyorsam ben kediyim.
O zaman Küçük Emir ben seni sahipleniyorum. Gel bakalım.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Arkadaşlar
Şaka mı yapıyorsun? Bırak beni.
Arkadaşlar Küçük Emir sahiplendim, ben gidiyorum vallahi. Benim işim burada bitmiştir. Hadi eyvallah. Dur, Küçük Emir elimdeyken elime kedi olursam ne olur arkadaşlar? Aa bakın çok komik bir şey oldu. Küçük Emir elimdeyken elime kedi alınca böyle kediler ters duruyor arkadaşlar. <laughs> Bayağı iyiymiş. Neyse Küçük Emir ben seni burada bırakıyorum şimdi. Şöyle bir bakalım burada arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hayvanları dediğim gibi tedavi edebiliyoruz. Bayağı temiz böyle güzel gözüküyor burası. Burayı da sevdiğim, burası da bu şekildeymiş. Şu suyu da kapatalım arkadaşlar. Boşuna fatura gelmesin. Başka da bir şey var mı? Bakalım. Bu zaten vardı. En baştaki shelter yapalım arkadaşlar. Bakın shelter. Bu da bu şekilde. Bu zaten vardı arkadaşlar. Bu her zaman vardı. Burası da böyle evsizler için barınak tarzı bir yer arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir yer. Buradan böyle yemek falan alabiliyorsunuz. Yani burası da bakım yeri gibi bir şey arkadaşlar. Ama burası zaten vardı. Bizi ilgilendiren şu ikisi, bu ikisi de bak. Şimdi arkadaşlar çantaya geldiğimizde az önceki bu kediler vardı ya, bakın bu şekilde böyle bir yeni bir şey eklenmiş ve buradan istediğimiz bütün hayvanları alabiliyoruz artık. Az öncekiler gibi arkadaşlar. Mesela burada sarı bir kedi var. Bu sarı kediyi bu şekilde elime alabiliyorum arkadaşlar. Veya köpek de olabilir. Aynen bu köpek. Sonra burada böyle bir köpek var. Bu köpeği de böyle elime alabiliyorum. Gördüğünüz gibi köpeğimiz de bu şekilde. Sonra böyle kafeste köpeklerimiz var. Uyuyan köpekler var. Bunları da alabiliyoruz böyle arkadaşlar. Bunları alıp sahiplenip evinize götürebiliyorsunuz yani kısaca. Veya direkt kucakta da götürebiliyorsunuz böyle kedilerimizi, köpeklerimizi. Bakın kediler de bu şekilde. Kedilerin bıyıkları var arkadaşlar. Ayırt etmek istiyorsanız köpeklerin de böyle burnu var arkadaşlar. Burnunda noktalar var. Kedilerin bıyıkları var. Bu şekilde ayırt edebiliyormuşuz bu arada. Ben de yeni fark ettim. Yoksa çok benziyorlar birbirlerine. Yani bunları da bayağı bir sevdim açıkçası. Çok güzel. Hoşuma gitti Küçük Emir. O zaman ben bu kediyi alıyorum kendime.
Vallahi ben onu parayla senden alacağım. Ver bakalım hemen onu bana.
Vermem Küçük Emir. Ha, parayla hayvan mı satılır bir kere? Arkadaşlar bu arada bu kedi değil. Küçük Emir kandırdım, bu köpek. Az önceki şakayı bakalım anlayacak mı? Az önce gösterdiğim şeyi anlayacak mı dedim. Anlamadın Küçük Emir.
Ya, köpek değil o ya. O kaplumbağa, kaplumbağa ver onu bana.
Ne kaplumbağası Küçük Emir? Böyle kaplumbağa mı olur ya? Allah Allah, köpeğimi çalmaya çalışıyor. Arkadaşlar o zaman şimdi sizlere soruyorum. Köpeğimizin ismi ne olsun arkadaşlar? Bu köpeğin ismi ne olsun? Herkes şu anda yorumlara yazsın. Bu köpeğin ismini sizlerle birlikte belirleyelim. Bu köpeğe bir isim koyalım. Bu köpeğin ismini arkadaşlar şu anda yorumlara yazın bakalım. Sence ne olsun Küçük Emir? Sence ne olsun?
Bence onun adı Tospik olsun.
Tospik mi Küçük Emir? Sen bunu hala kaplumbağa mı sanıyorsun?
Yo ne alaka, benim köpeğimin adı Tospik.
Öyle şey mi olur Küçük Emir ya? Arkadaşlar ben bu köpeğin ismini ne koysam bilemedim valla. Siz en iyisi yorumlara yazın. Tospik olsun diyorsanız da Tospik yazın. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Köpeğimle birlikte videoyu bitiriyorum. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.